Peygamberimiz ile ilgili aşağıdakilerden hangisi örnek alabileceğimiz özelliklerden biri değildir? Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır ayetinde Hazreti Peygamber'in Müslümanlara örnek olma vasfı vurgulanmaktadır. Şimdi hangisi örnek alabileceğimiz bir özelliği değildir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona bakalım. Seçeneklere baktığımızda A. Peygamberimiz Allah'tan vahiy almıştır. Bu normal insanların örnek alabileceği bir durum değil. Bu sadece peygamberlere has bir durum. Dolayısıyla bu doğru seçenek olabilir. B. Peygamberimiz namaz kılmıştır. Evet, bu örnek alabileceğimiz ibadet yönüyle bir Peygamber Efendimizin özelliği. C. Peygamberimiz ihtiyaç sahiplerine yardım etmiştir. Bu da yine onun hayatından örnek alabileceğimiz bir davranış. D. Peygamberimiz komşuları ile iyi geçinmiştir. Bu da yine Peygamber Efendimizin örnek davranışlarından örnek alabileceğimiz bir durum. Seçeneklere baktığımızda hangisi bize örnek alabileceğimiz özelliklerden biri değildir diye sorulduğu için burada doğru seçeneğimiz A seçeneği.